Atan Alır'da sevilen isimleri ağırlamaya devam ediyoruz. Bu hafta hem müzisyen hem de oyuncu genç bir isim Burak Tozkoparan'la birlikte olacağız. Eğer hazırsanız Atan Alır başlıyor. Türk sinemasının genç yıldızlarından Burak Tozkoparan'la birlikteyiz bu hafta. <laughs> Burak hoş geldin.
Selam. Hoş bulduk. Ne haber?
Yani aylarca peşinden koşmak, bunu söylemeyeceğimi düşünmedin herhalde.
Yani e, söylemeseydin <laughs> daha iyiydi ya.
Bu dünyanın en güzel şeylerinden bir tanesi aslında. Neden? Çünkü beyefendi çok meşgul. Dizi oyuncusu ama dizisi neyse ki şu anda e, senin adına bitti.
Evet. Bitti. Evet.
E, bu açıdan ben çok memnunum. Hoş geldin yeniden.
Hoş bulduk.
Seni görmek çok güzel.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Senden ne haber?
Dinlenebildin mi biraz?
Evet evet dinlendim. Yani dinleniyorum. E, halihazırda da.
Nasıl bir tempodan çıktın peki?
Yoğun.
Hmm.
Çok yoğun bir tempoydu yani. İşte e, bir de yani programsızlık olduğu için bizim işte çok bir plan da yapamıyorsun. O yüzden de aslında ev, set, spor e, öyle geçiyor.
Hmm. Birçok şeyi erteliyorsun değil mi bu arada?
Evet evet.
O ertelediklerin arasında ben varım.
Yani mesela buraya gelmem işte.
Onu biliyorum. <laughs> Ertelediğin başka neler var? Hakikaten yetiştirebildin mi bu süreçte?
Yani her şeyi yetiştiremedim tabii.
Hmm.
Ee, çok da bir şeye girmek istemiyorum şu an.
Hı hı.
Sana e, çok uzun süredir <laughs> söz verdiğim için e, buradayım.
Çok sağ ol.
E, normal şartlarda da birazcık dinlenmek istiyorum yani.
Şimdi e, mesela Menajerimi Ara dizisi aslında çok bilinen, çok izlenen, yani biraz gençlik dizisi mi desem bilemiyorum ama e, menajer meselesi olunca belki çok güncel olduğu için ya da e, tutan bir dizi oldu.
Evet. Hı hı. Evet.
Sen nasıl dönüş aldın bu süreçte?
Valla benim için çok faydalı oldu. Ee, uzun süredir böyle bir yani böyle bir karakter oynamamıştım en azından. Uzun süredirden ziyade oynamamıştım.
Hı hı.
O yüzden keyifli oldu. Ee, bana da çok güzel şeyler kattı. Ben de diziye güzel şeyler kattığımı düşünüyorum.
Hı hı.
E, oradaki hikayem bittikten sonra da e, ayrılmayı kararlaştırdık karşılıklı. Çok tatlı, güzel insanlarla tanıştım, çalıştım ve mutlu bir şekilde ayrıldım.
E, yeni bir isim olmadığın için sormak isterim. Hani oynadığın diziler, aldığın roller, film, sinema, sinema filmlerinde e, hani bazen karakterler yapışır ya insanın üzerine.
Hı hı.
Öyle bir durum söz konusu mu senin için, yoksa sen bayağı her şeyi denedin ama ben şu tip rolleri daha çok seviyorum gibi kendini mi acaba seçeceksin yoksa?
Hı. Yani her şeyi denedim demem için biraz erken e, ama şöyle bir şansım var. Hep farklı karakterleri oynadım. İşte ilk dizimde işte evin şımarık çocuğunu oynadım. Ondan sonra bir komiser e, canlandırdım. Sonra müzisyen bir çocuğu oynadım. İşte Mesti Aşk diye bir filmde oynadım ve orada tarihi Sultan Veled diye işte Mevlana'nın oğlunu oynuyorum.
Hı hı.
Oynadım daha doğrusu. Hep farklı şeyleri oynadım. E, menajerimi arada Emir karakteri hem bizim sektörden ama hem bizim sektörden değil. Biraz da benziyor tarz olarak, tavır olarak bana. Belki o yüzden de sevdiler yani. Ee, bu konuda hiçbir şeyim yok yani. Hep farklı şeyleri oynadım ve o keyifli bir şey. Çok mutlu ediyor beni.
Tabii artık şöyle bir bakınca dünya sistemi değişiyor. Sosyal medya sebebiyle herkes aslında istediği yere çok daha kolay ulaşabiliyor.
Evet.
Senin yolculuğun nasıl başladı?
Kesinlikle.
Çünkü ben şunu biliyorum, liseler arasıydı galiba, emin değilim ama öncelikle bir kere müzik yeteneğin var senin aslında, hepsinin ötesinde değil mi?
Evet, liseler arası. Yani on beş yaşında davul çalmaya başladım. Sonrasında işte gitar ekledim o mevzuya ve e, çok küçük yaştan beri zaten sadece müzikle ilgileniyordum ve hani başka da bir hayalim yoktu açıkçası. Ama işte liseler arası müzik yarışmasında birinci olup bir okuldan burs kazanınca e, ne yapabilirim diye düşündüm ve okula gittim.
Hı hı.
Sadece konservatuar düşünüyordum. Ama konservatuar yoktu okulda.
Şaka.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok iyi.
Ya müzik yarışmasında yani müzik yarışmasını kazanıyorsun ama <laughs> konservatuar olan bir okuldan burs alıyorsun.
Ben de işletme okudum diyecek
Bir de garip bir şeydi o birazcık. Ne yapabilirim diye düşündüm. Dedim nasıl olsa biz müzik grubu kuracağız. Ben sinema televizyon okuyayım da en azından müzik kliplerini çekerim. En azından bunu öğrenebilirim falan dedim. İşler umduğum gibi olmadı. İkinci yılımdaydı galiba. E, Paramparça'nın ikinci yönetmeni Ulaş Hoca e, bir gün şeye geldi hani. Derse geldi, kurgu dersine. İşte bana baktı dedi, sen de oyunculuk yapıyor musun dedi. O zaman tabii çok fitim, gencim falan. <laughs> Neyse işte gel bir görüşelim, seninle tanışalım falan filan diye böyle.
<laughs> Çok iyi.
Beni Cevdet Hoca ile tanıştırdı, bizim Paramparça'nın birinci yönetmeni. Onlar da bana öyle bir şans verdi.
Hı hı.
Aslında hani biraz tesadüfi bir oyunculuk serüveni başladı benim için ama seviyorum yani. Gerçekten çok sevdiğim için herhalde devam ettiriyorum. Zaten sevmediğim bir işi yapamam ben.
Peki e, mesela müzik senin ilk aşkın olarak bakıyorum ben hala, değil mi?
Evet, evet.
Müzikle ilgili planların mutlaka vardır diye konservatuvarı her ne kadar okumamış olsan da <laughs> hala e, bence de, değil mi?
Hı hı. Şart değil bu arada. Yani oyunculukta da konservatuar okumadım. O yüzden
Yani bunu bence mesaj olarak aslında takipçilere de söylemek lazım.
kesinlikle, kesinlikle yani hani
Çünkü e, okuluna gidince garantisi olmadığı gibi okumadan da yapamayacağın anlamına da gelmiyor.
şart değil gibi geliyor bana.
Peki müzikle ilgili planlarında ne var?
Ha, müzikle ilgili planlarım. Şimdi şöyle, yani ben çok uzun süredir zaten hem gruplara hem bireylere çok uzun süreler çaldım yani. Şimdi de biz bir çok yakın dört arkadaşımla e, müzik içinde ukde kalmış dört kişiden oluşan bir grubumuz var. Bir işte <laughs> ya hala isim bulamadık.
Adı da Ukde falan mı grubun? <laughs> Grubun adı ne?
Zaten en büyük problemimiz albüm çıkacak, klip çekilecek falan.
Ben bulurum ya.
Vallahi desteklerinizi bekliyoruz hepinizden yani.
<laughs>
Gelirse aklınıza bana bir WhatsApp'tan yazın yani.
Biz de değerlendirelim.
İlginç ama vardır şimdiden ihtimaller.
E, hiç yok. Ya isim konusunda büyük tıkandık yani.
Gerçekten mi?
Hani her şey müthiş aktı. Yani işte yapım olayları, klip çekecek yönetmeninden her şeyine, her şey hazır. Ama grubun adı yok yani.
Grubun adı yok. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Ve hani ne koyacağız hiçbir fikrimiz yok falan. E, onunla alakalı bir çalışma var.
Nasıl bir albüm geliyor?
Yani yine iki binler kafası rock daha çok. Yani bizim zaten hani sevdiğimiz gruplar işte Türkiye'de Mor ve Ötesi'dir, Duman, Athena tarzında gruplar olduğu için o müziğe yakın şeyler de üretilmiyor çok uzun süredir.
Hmm. Hı hı.
Şimdi garip bir furya var.
Hı hı.
Şimdi böyle dedim yine olmayacak. <laughs> Benim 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 tarzım olmayan bir furya var.
Keselim burayı da. <laughs>
İşte pop ve rap çok revaçta. iki binlerde de rock, benim gençliğime denk gelen dönemde de rock çok popülerdi. E, Çok heyecanlıyız ve mutluyuz yani. İstediğimiz bir şey çıktı gibi duruyor. Umarım dinleyenler de sever.
Çok güzel. Şimdi müthiş bir takipçim var.
Evet.
Eskiden böyle hani yıldız ya da işte sevilen isimleri takip etmek veya ulaşmak belki zordu ama artık bir mesaj ötesinde <laughs> yani çok rahat.
Evet. Çok kolay. Aynen öyle.
Nasıl takipçilerden gelen reaksiyonlar işte ya da atıyorum seni güldüren ya da seni zorlayan kısımları var mı?
Aynen öyle.
Çünkü sosyal medya çok artık uçsuz bucaksız bir şey oldu.
Yani çok komik şeyler görüyoruz yani. Çok fazla mesaj geldiği için çok açıkçası zaten çok Instagram ve sosyal medyaya da çok, sadece Instagram'ım var mesela ve onu da çok fazla aktif kullanmıyorum.
Hı hı.
<laughs> Sen de biliyorsundur.
Hı hı. Çok tatlı köpeğim var bu arada.
Evet ya, sadece köpeğim mesela en komiği o.
Yani ben onu evet.
Hani herkes diyor ki abi yeter artık, biliyoruz kreşi. Kreşi paylaşma, biraz kendini paylaş falan. Yani en büyük mesela e, isyan o bana, beni sevenlerden.
Ne zamandan beri bu arada berabersiniz?
Üç.
Üç yıl oldu mu? Çok tatlı bir yol arkadaşlığı değil mi?
Üç yıl olacak olmak üzere. Evet ya, müthiş müthiş bir şey yani.
Değil mi?
Çok far- farklı kapılar açtı bana. Hem mental hem e, her konuda yani.
Hmm.
E, o yüzden çok keyifli yani.
Yorgunluğunu aldığı falan değil mi? Öyle bir şeyler.
Her şey. Bazen yorduğu da oluyor.
Oluyor mu?
<laughs> Oluyor oluyor.
<laughs>
Yani sabah kalkmak biraz sıkıntı e, ihtiyaçları için.
Ha, evet. Hmm.
E, akşam evet, akşam keyifli oluyor çıkması da. Sabah birazcık e, yalayarak uyandırdığı için hani o biraz ya kızım falan hani şimdi değil.
Hmm. Hmm. Biraz uyuyayım yok değil mi?
Yok, kalkıyorsun mecburen.
Peki sporla aran nasıl? Hiç bak buraya kadar kaç saattir sohbet ediyoruz.
Hmm.
Tek bir <laughs> cümle çıkmadı ağzından.
O zaman alıp atıyormuşum. <laughs>
<laughs> Nasıl aran sporla?
Yani şimdi basketbol sahasındayız ama basket e, genelde beni savunma e, elemanı olarak kullanıyorlar.
Şimdi önce bir kez söyleyeyim. Ciddi bir Galatasaray taraftarı.
Evet. Evet.
Ee, daha önce spor hiç denemedin mi? Herhangi bir branşta futbolda, defansta.
Yani futbol. Yani bizim aile zaten futbol. E, tabii benim babam üçüncü ligde falan zamanda oynamış o dönemde.
Öyle mi?
Abim de çok uzun süre futbol oynadı. E, ben de çok uzun süre futbol oynadım ama o zamanlar çok başarılı bir...
Ama ayağıma top değmedi. <laughs>
Yani şöyle söyleyeyim, altı sezon falan e, futbol oynadım. Forvettim. Aynı zamanda kaptandım ama bir gol bile atamadım. <laughs> Sonra kariyerim zaten başlamadan bitti yani.
Sonra Burak niye, niye, <laughs> sonra niye davula başladı?
Ya on beş yaşında oğlum yani sen, babam öyle diyordu yani.
<laughs>
Şimdi şöyle bir geyik vardı aralarında. Gol atan e, çocuğun babası yemek ısmarlıyor. Hani bütün takıma. Babam çok şanslıydı mesela. altı yıl boyunca hiç kimseye yemek ısmarlamadı. Hep yiyen taraf biz olduk yani. <laughs> Hani
Çok iyiymiş yalnız. Ha, atsın mı atmasın mı tartışılır çocuk değil mi?
acayipti. Acayipti. Yani o zamanlar gerçekten ne kadar kötüymüşüm ki ya acaba. Bir gol bile nasıl atamamışım? Halı saha maçında falan oynuyoruz. Herkes çok iyi olduğumu söylüyor. Hani ki gerçekten fena değilim. En azından bizim halı saha kadrosunda iyilerden biriyim.
Halı sahada.
Yani o zaman acayipmiş. Hiç yok yani.
Şahane. Peki Galatasaraylısın.
Evet.
Maçlara futbol, basketbol, voleybol gidiyor musun? Ya da işte diğer branşlara ilgin var mı?
Yani ben çok büyük bir aslında hani alakasız olacak ama basketbol taraftarıyım. Yani hatta
Seni All Star'lardan hatırlıyoruz tabii. <laughs> All Star her zaman keyifli bir ortamdır.
hepsinde. Tabii tabii yani e, hatta buradaydı o da. Keyifliydi yani.
Hmm.
Ya bu şu aralar işte hani genelde Euroleague çok fazla takip ediyorum. Anadolu Efes'i büyük e, takip ediyorum. N B A'yi hiç kaçırmıyorum. Gece üçlerde dörtlerde gerçekten kalkıyorum ve maçları izliyorum. Şu an herhalde en büyük e, keyfim o yani.
Gece üçlerde dörtlerde muhtemelen işten dönüyorsun zaten değil mi? Hani kalkıyorum derken aslında düzensiz bir ortamın
Yani hani ya evet, evet o çok güzel bir şey oluyor yani gece ikide setten dönüyorsun işte ne bileyim bir kahve bir çay bir şey koyuyorsun ve oturuyorsun maç izliyorsun.
maç izliyorsun.
Ertesi günde repoysa of ne güzel.
O zaman eğer hazırsan
Atan alır mı?
atan alsın bence.
Eyvah.
Eğer hazırsan tabii.
Ha, hazırım ben.
Bilmiyorum. Şapkanı çıkarmak ister misin oynarken?
Ya <laughs> bakın şöyle bir problem.
Çıkar görsünler be. Şu güzelliği bir görsün.
Şu açıklamayı yapmak zorunda hissediyorum kendimi.
<laughs>
Şimdi saçlarımı uzatma kararı aldım.
Evet.
Bu benim için zaten çok radikal bir karar.
Öyle mi?
Yani kimse e, bu konuda beni desteklemiyor. Bence kısa saç sana yakışıyor şeklinde herkes davranıyor. Ama şu an çok e, garip bir evrede. Ne uzun ne kısa.
Taç verelim arkadaşımız. <laughs> Kamera arkasında belki taç kullanan arkadaşlarımız vardır.
Mesela yani aynı dertten müzdarip olanlar da var.
<laughs>
Yani o yüzden çok da şey yapmayalım yani.
Peki. Hazır mıyız?
Hazırım.
O zaman hadi bakalım. Şimdi Atan Alır'a daha geçmeden, daha yarışmadan birkaç tane sorumuz oluyor. Klasik. E, madem sporu seviyor, defans oyuncusu, Galatasaraylı, All Star, <laughs> işte yıldızlar falan hep onun işi.
Savunma. Yok canım o kadar da değil yani. Beklentiyi yükseltmeyelim.
O zaman soruyorum. N B A'yi çok seviyorum dedin.
Evet.
Ee, N B A kaç yılında kuruldu? Muştur. <laughs> Öyle sorayım.
Seviyorum da seviyorum da o kadar <laughs> sevmiyorum herhalde.
<laughs>
Bilmem herhalde bir elli altmış yıl var mıdır? Vardır ya.
Yani en eski, en yaşlı hatırladığım basketbolcuyu düşünelim.
Fazla bile vardır. Michael Jordan.
<laughs> Çok iyi. Kobe Bryant falan diyor.
<laughs> Falan değil mi?
<laughs> Aynen.
Tabii. Ha, ruhu şad olsun onun da.
Peki. Nereden baksan elleri vardır. bin dokuz yüz kırk altı yılında e, kurulmuştur.
Ha kırk altı. E iyi yaklaşmışım. Çok da kötü değil bence.
Bence şahanesin. İkinci soruya geçiyorum. Ee, yine N B A'yi çok sevdiğin için N B A'in logosundaki adam her zaman merak edilmiştir. Hani böyle şahane bir artistik bir logo var. Çok da güzel aslında. Kime ait? <laughs> O silüet kime ait? <laughs>
Söyleyeyim mi?
Söyle tabii. Bil Kim?
Jerry West. Jerry West.
Bildi vallahi ya, inanılır gibi. <laughs>
O kadar da değil ya. Bu kadar yıllardır takip ediyoruz yani.
Peki Jerry West hangi takımda oynadığını hatırlıyor musun?
Los Angeles Lakers.
Aa, tamam, çok iyi ya. Peki devam ediyorum. Türkiye'de Türkiye Basketbol Ligi, İ N G Basketbol Süper Ligi bugünkü adıyla en çok şampiyon olan takım hangi takım?
Hı hı. Anadolu Efes. Dir yani.
Atan Alır'a son derece hazır bir oyuncu görüyorum.
<laughs>
Başlayalım mı?
Olur.
Peki o zaman hadi yarışıyoruz. Atamazsın Burak. Bak atamıyor işte. Yani kaybetmek istediğim son insan sensin.
Niye?
Aa, o kadar beklettin beni ya.
Böyle falan mı? Falan.
Şimdi Atan Alır'da ısınmalarımızı yaptık. Burak Tozkoparan şu anda gördüğünüz gibi streç yapıyor. <laughs>
<laughs> Isınmaya devam ediyor.
Son derece hazır, sıcak. Gördüğünüz gibi bere falan. <laughs> beş ben atıyorum, beş o atıyor. Atan alır neyi? Topu.
Tamam.
Tamam mı?
Anlaştık.
Şimdi ilk kim atacak kısmında?
Yok. Lütfen.
Ladies first mı?
Tabii ki.
<laughs> Yenerim, böyle sessiz rakip her zaman makbuldür. Neden? Rahatsız etmiyor, konsantrasyon <laughs> bırakıyor.
Bozmam. Allah Allah. Ben bozmam <laughs> gerekiyor galiba. Böyle olmayacak yani.
Hocam biz boş tribünlere oynamaya alıştık son zamanlarda.
Kaybettik ya. Kesin kaybettik. Ya bu, ha, oh be.
Üçte iki.
Şöyle yürüyüşler yapayım ben.
Dörtte iki.
Güzel. Bu çalışıyor bak, bunu yapayım ben.
<laughs> Beşte üç.
Çok iyi.
Ben aldım bunu ya.
Kesin.
Atamaz zaten abi.
Ben kesinlikle atamam.
Ayağıyla atsa atamaz. Ayağıyla vursa o topu çemberden geçiremez. Zaten defans oynamış. Ayağına top kaç kere değmiş olabilir.
Teknik sıfır. <laughs>
<laughs>
O gü- güllü attım. <laughs>
Dedi ki Panya'ya, Panya'ya oynamak istiyor.
Bu da kısa kaldı.
Tamam, susuyorum.
Bu sayılmaz ya. Bir daha alalım ya. Misafirim ben, bir daha alalım ya. <laughs>
<laughs> Çok iyi ya.
Bu olmaz ya. E, o zaman şey yap ya, atak yapsam ben defans yapayım.
Tamam.
<laughs>
Burak'ın onuncu oyununu kabul ediyoruz. <laughs>
Hayır ya. Şu an yani acayip keyfim kaçtı, moralim de bozuldu. Dur bakayım.
Sokunca başlar.
Sokunca başlarsa burada çıkamayız ama.
<laughs> Bir. Bir de bir. <laughs> İki de bir. <laughs>
Dur dur. Biraz şöyle tribe gireyim de. Allah. <laughs> Ey.
İki de bir.
<laughs> Zorla kazandırıyorlar değil mi? <laughs> Burada öyleymiş.
<laughs> Üçte bir. Üçte bir.
Üçte bir, evet.
Son iki.
Atmak zorundayım.
Oo, dörtte iki. Atamaması lazım. <laughs>
Atarsam. Ya ne kadar acayip bir psikolojiymiş. Düşünsene bir saniye kala iki tane serbest atış kullanıyorsun. Of.
Bazen şampiyonluk, bazen maç, bazen bir üst tur.
Tabii canım.
Neler kaybediyor.
Bir de buralar full dolu falan. Hadi. Allah kahretsin be.
<laughs> Kazandım ya. Böyle çekişmeli maç görmedim. Gerçekten de çok keyifliydi seni yenmek Burak. <laughs>
Üzgünüm biraz. <laughs> Neyse, sağlık olsun.
Burak, seni görmek gerçekten çok keyifliydi. Seni <laughs> Bu tatlılığı nasıl göndereceğiz ya? Bugün kaybetti ama yani.
O kadar çok güldük ki. <laughs>
Vallahi ya keyifliydi seni tanımak gerçekten de.
Süper. Sevindim. Ben de öyle.
Genç bir isim olarak gerçekten yeteneğin hem müziğe hem de oyunculuğa yolun açık olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ee, bu da hediyemiz olsun ya.
Aa.
Ya tabii ki de ne demek?
Ne güzel.
Yani kazanmak, kaybetmenin hiçbir önemi yok.
O.
Önemli olan dostluk kazanmalı.
Evet.
Değil mi?
Evet. Yani iyi oldu bu. Bir topa ihtiyacım vardı. Belki geliştiririm.
Bu arada
Bir dahaki programa yenerim seni. Yani belki.
bence bir şey söyleyeyim. Kesin şimdi bu topla beraber zaten sahilde oturuyor.
Aynen.
Bol bol gidecek, oynayacak.
Aynen.
Kardeş gibi izliyorlar.
Evet.
Şimdiden mesajlarda çık, sosyal medyada paylaştık.
Evet.
Gerçekten de bir de e, neredeyse ailecek tanışıyor çıktık.
Evet ya.
<laughs> Çok ilginç bir hikayemiz oldu. Kardeşim, <laughs> yolun açık olsun.
Teşekkür ederim hepimizin. Bugün e, günüm erken başladı. Güzel gitti. E, hayatımda ilk defa gerçek bir basketbol sahasına çıktım, parkeye. Bayağı enteresan bir atmosfermiş. Hissiyatı çok garip. Hani dışarıdan çok kolay gözüküyor. Her şey çok güzel geçti benim için. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Şükrancığım, seni biraz beklettim bu e, çekim için ama kusura bakma, bence güzel oldu. E, Tivibu Spor'da görüşmek üzere.